İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden ve geçen pazar günü Marmaris'te toprağa verilen Hollandalı Ahmet lakaplı turizmci Ahmet Özkal'ın cenazesinde Belediye Başkanı Ali Acar'la geçen dönem belediye başkan adayı olan Doğan Tugay'ın koruması arasında yaşanan gerginliğin yankıları sürüyor. Pazartesi günü Başkan Acar bir basın toplantısı düzenleyerek yaşananları anlatmış ve Tugay'ı gelecek yerel seçimlerde aday olarak karşısına çıkmaya davet etmişti.
Doğan Tugay'ın onuru, hasiyeti, şerefi varsa 2014 yerel seçimlerinde karşıma çıksın, sandıkta hesaplaşalım. Bu attırılan yumruğun hesabı orada verelim.
Dün akşam saatlerinde ise 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nda bir araya gelen yaklaşık 250 belediye çalışanı ellerinde pankart taşıyıp Başkan Ali Acar'a yapılan saldırıyı kınadı. Grup adına konuşan Ayşe Ergül, Marmaris Belediyesi çalışanları olarak bizler artık başkanıyla, yöneticisiyle, memuruyla, işçisiyle ahlak dışı bu saldırılara dur denilmesini kamuoyundan rica ediyoruz dedi.
Tüm Marmaris yaşayanları tarafından bilinmelidir ki Marmaris Belediye Başkanı'na yapılan bu saldırıyı kendimize yapılmış bir saldırı olarak kabul ediyoruz. Bugüne kadar yapılan haksız saldırılar aslında belediye başkanımıza değil Marmaris'e zarar vermiştir. Özellikle bu son saldırı başkanımızı ve bizi inandığımız yolda yürümekten, Marmaris'e daha fazla hizmet etmekten asla alıkoyamayacaktır. Ancak Marmaris tarihinde kara bir leke olarak kalacaktır. Bu şehrin adını bu şekilde duyurmaya da hiç kimsenin hakkı yoktur.
Ergül, seçim günü geldiğinde de belediye personeli de dahil olmak üzere tüm Marmaris seçmeni istediği adaya oy verebilir. Ancak seçilmiş bir başkana yapılan saldırı Marmaris halkına ve Marmaris'e zarar verir dedi.
Marmaris Belediyesi çalışanları olarak hepimizin tek amacı bütün enerjimizi başkanımızın önderliğinde şehrimizin hizmetine harcamaktır. Başkanımız Sayın Ali Acar'a geçmiş olsun diyor. Onun şahsında hepimize kalkan eli bir kez daha lanetliyoruz. Marmaris Belediyesi çalışanları.
Konuşmanın ardından belediye çalışanları başkanımıza kalkan eli lanetliyoruz yazılı pankartla alkışlar eşliğinde Atatürk Meydanı'na kadar yürüyerek Başkan Acar'a destek olduklarını gösterdi.
Yürüyüşte güvenlik önlemleri alan polisler de göstericileri çıkabilecek herhangi bir olumsuz olaya karşı uyardı. Zaman zaman polisle göstericiler arasında küçük çaplı tartışmalar yaşandı.
Yürüyüş yapıyorsanız sessiz yapabilirsiniz, gidersiniz. Ama öyle alkış yapmak falan böyle bir şey yok.
Tamam, sessizce yürüyüz.
Tamam.
Tamam.
Yani yürürsünüz böyle bir ama öyle alkış yapmak falan insanlar...
Tamam, teşekkür Ne işin var ya?
Yapılan yazık değil mi? Yapılan yazık değil mi yani? Gel, önüne gel. Adam 2 saat sonra serbest kaldı abi. 2 saat sonra serbest kaldı.
Orada yapılan doğru mu? Değil. Ama yani biz bunu yapacağız.
İşinize bakın, biz biliyoruz işimizi. Siz kendinize düşeni yapın, biz kendimize düşeni yaparız. Onun hesabını biz veririz.
Biliyoruz.
Kime verdi? Öyle deniyor ama hesap verin.
Oy verdi belediye başkanı, seçilmiş bir insana, seçilmiş bir insana,
Karadeniz'e giden milletvekilleri, bedelleri seçilmişe şey yapıyordunuz şimdi.
korumasız giden bir insana orada
Gel sen abi.
bir girişimde bulunuyor. O zaman neredeydi insanlar?
Tamam.
Lütfen siz sessiz olun, biz de gidelim. Eylemimizi yapalım. Ne olmuş yani?
Grup Doğan Tugay'a ait işletmenin önüne geldikten sonra polisin uyarısı üzerine dağıldı.
Bizim iznimiz, yürüyüş iznimiz buraya kadardı. Dolayısıyla bu kadar anlayışla hareket ettiğiniz için, bilinçli hareket ettiğiniz için ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Memur arkadaşlara da anlayışları için teşekkür ediyoruz. Hepsine kolaylıklar diliyoruz. Allah hepinize kolaylık versin.